Sıkıcı tarih mi, güzel bir hikaye mi?
Balkanlar turumuzda Saraybosna'dayız. Sarajevo'yu anlatmak için fenomen rehber, buranın muhtarı gibi diyorlar onun için. Sanja bize eşlik edecek, buraları anlatacak. Birlikte gezeceğiz onunla. Şimdi başlayalım.
Bizim kurucumuz İsa Bey İsa Begoviç. Ama buralarda daha sonra onu göreceksiniz. En fazla şu adı göreceksiniz. Gazi Hüsrev Bey. Yani biz şu anda Gazi Hüsrev Bey'in hanında bulunuyoruz. Fakat değişik bir tarafta Moriça Han'da da yazıyor. Sebebi şu. on dokuzuncu yüzyılda Moriça ailesi tarafından işlendiğinden dolayı böyle bir ad kazanmaktadır. Fakat gerçekten bin beş yüz elli bir senesinde inşa edilen bir handır. Ve Evliya Çelebi'nin yazdığına göre bu hanı o yıllarda Beçira diye biri işletiyordu. Aynı zamanda onun yazdıklarından anlıyoruz ki her şey tamamen eskisi gibi. Dükkanlar aynı yerde. Çayhaneler, yemekhaneler, matbaa, hatta ahırlarda. Ki bu ahırlara o eski dönemlerde yetmiş kadar at sığabiliyordu. Yukarıda kırk oda bulunmaktadır. Bu demek oluyor ki hanın kapasitesi dört yüz kişiliktir. Yani han değil, kervansaray. Ama kervansaray kelimesi bizde unutulduğu için han olarak biliniyor. Tüm Osmanlılar'da olduğu gibi burada da üç gün üç gece yeme içme konaklaması bedavaydı. Ama heveslenmeyin idi dedim. O nedenle özellikle Balkanlarda çok duyacağınız bir söz var. O da her misafirin üç günü makbuludur. Gel gelelim bu yola. Osmanlılar böyle yolları özellikle inşa ettiriyorlar. Doğrusu gerçekten birçok neden var ama ikisi çok enteresan. İlki sağlık. Üzerinde yürüdüğünüzde tabanlarınıza masaj yapılıyor ve direkt olarak sırtınız düzeltiliyor. İkincisi ise benim çok daha sevdiğim bir neden, o da mütevazilik. İnsanlar havalı havalı değil, önüne bakarak yürüsünler diye. Havalı havalı değil dedim, yukarıya baktım ve nefis bir ıhlamur ağacı gördüm. Ama gördüğünüz gibi bizde toplanmaz. Nedeni çok basit. Ne olabilir? Başka? Basit dedim ya. Çok tembel olduğumuz için.
Aslında bir estağfurullah diye bekledim ama gelmeyince vurgulanmak zorundayım. İnanılmaz çalışkanız ama çay içmeyiz. Çay kültürü bizde yok. Kahve kültürü var. Ve daha sonra kahve içtiğinizde görürsünüz ki kahve sunuluşu farklı. İlla cezveyle gelir ve cezvede illa iki fincan kahve olacaktır. Vesselam. Yazılmayan bir kural. Neden? Çünkü kahve hiçbir zaman tek başına içilmez diye. Yani benzeri sizde de de var. Siz dersiniz ki kahve bahane, sohbet şahane olsun. Aynı mantık değil mi? Fakat biz de misafire gittiğinizde size mutlaka üç kahve yaparlar. Küçücük cezvede değil, iki litrelik olan cezve. Sürekli içelim diye. Kahveler aynı, sadece adları farklı. İlki doçekuşa, hoş geldin kahvesi. İkincisi razgovoruşa, sohbet edelim kahvesi. Üçüncüsünün tercüme etmesine gerek yok. Zaten anlarsınız. Ben söylemeyeyim, biraz ayıp olur ama bir anlamda yolunuz açık olsun kahvesi. Sıkıcı tarih mi, güzel bir hikaye mi? Herkes onu mu istiyor? Küçücük bir çocuk Trebinje dediğimiz yerden devşirme ile İstanbul'a gidiyor. Ona orada Ferhat adını koyuyorlar. Ve Ferhat o kadar uğraşıyor, taşıyor ki paşa seviyesine kadar geliyor. Ama sıradan bir paşa değil. Öyle büyük bir paşa oluyor ki onu sultan kızına layık görüyorlar. Ve on beşinci yüzyılda Beyazıt'ın kızı olan Selçuk Sultaniye'ye evleniyor. O evlilikten dünyaya iki çocuk geliyor. Biri Gazi Hüsrev Bey, diğeri de Neslihan adında ablası. Maalesef Gazi Hüsrev Bey'in gençliğine alakalı pek çok bilgimiz yok. Ama biliriz ki bin beş yüz yirmi bir senesinde Sultan Süleyman'la birlikte Belgrad'ı fethediyor. Bosna'ya gönderiliyor fakat Bosna'ya geldiğinde burası küçücük bir kasaba. Ve aynı zamanda buraya çok sevdiği ama inanılmaz bir şekilde sevdiği Şehridar adında bir saraylı kızla geliyor. Fakat bu defa saraylı dediğimde sarayda doğan büyüyen biri değil. Bu şehirde doğan biri. Çünkü bizde zenginde de olsanız, fakirde de olsanız lakabınız hep aynı. Saraylı. Ve bu saraylı kız çok üzülüyor. Küçücük bir kasabada bulunduğu için değil tabii ki. Kendi çocukları olmadığı için. O nedenle bir gece artık dayanamayıp Gazi Hüsrev Bey ona bir yeminde bulunuyor. Ve diyor ki üzülme artık ne olur. Yemin ederim bundan sonra bu şehirde doğan tüm çocuklar bizim çocuklarımız olacak.
Ve başlıyor inşasıyla. Mantıklı olarak ilk başta cami. Fakat camiye dikkatlice baktığınızda taşlar farklı olduğunu görürsünüz. Sebebi çok mantıklı. Son savaş sırasında cami içeriden desteklendiğine rağmen yine büyük zarar görüyor. O nedenle yukarıdaki taşlar yeni taşlar. Aşağıdaki olan taş eski taş ve Braç dediğimiz Hırvatistan'ın bir tarafından getirtiliyor. O yıllarda ki on altıncı yüzyıldan bahsediyoruz, böyle taşları işletecek usta yok bizde. Ustayı da getirtiyorlar. Ve bir gün denetime geldiğinde Gazi Hüsrev Bey koku hissediyor. Ama bu güzel ıhlamur ağaçların kokusu değil, çirkin bir koku. Sebebi sorunca diyorlar ki, paşam bunlar Katolik, özen göstermiyorlar. O nedenle müsait buldukları yerde papatyaları sulanıyorlar. Paşa kızıyor, caminin inşasını durduruyor ve caminin cümle kapısından tam kırk bir adım ileride dünyanın bildiğimiz Alaturka tuvaletinin ilk örneği getirtiyor. Tuvalet hala aynı yerde, hala aynı faaliyet. Tek farkı artık beleş değil. Tuvaleti bitirdikten sonra caminin inşasını devam ettiriyor ve caminin sıkıcı bilgileri. bin beş yüz otuz birde inşa edildi. Ters T şeklinde genişliği on beş metre, uzunluğu on yedi metre, kubbesi yirmi dört nokta dört metre, pencere sayısı elli iki, minare basamak sayısı yüz yirmi. Anlayacağınız işini sevmeyen rehber böyle anlatır. Ama ben işimi sevdiğim için sizlere güzel şeylerden bahsedeceğim. Mesela oradaki taş. Böyle baktığınızda dersiniz ki ha binek taşı. Ben de seve seve derim ki ha değil.
Ha.
Bir gün ezan beklerken ezan gelmeyince Gazi Hüsrev Bey geliyor, kızıyor, müezzini çağırtırıyor ve diyor ki ezan niye okumuyorsun? Bu da perişan bir şekilde kellesi gidecek diye cevap veriyor. Ama cevaba geçmeden bir ek bilgi daha. Türkiye'de çok meşhur bir cümle var. Özellikle kış aylarında. Derler ki Balkanlardan gelen
Soğuk ve yağışlı hava.
İşte bu soğukluktan nedeniyle müezzin diyor ki paşam her taraf buzlanmış. O nedenle minareye çıkıp ezan okuyamıyorum. Tamam diyor paşa, bu defa affedilmişsin. Ama emrediyorum bundan sonra ta kıyamet gününe kadar bu camide artık ezan sesi eksik olmayacak. Kendisi o taşı koydurduruyor ve diyor ki minare müsait olmayınca ezanı buradan okuyacaksınız. Son savaş sırasında minare yıkık olduğundan dolayı bunun gerçek olduğunu öğrenmiş olduk. Fakat taşa bir de dünyada başka bir yerde olmayan bir meslek bağlı.
O taşa her sabah kuşlara ve kedilere su doldurmak için bir beyefendi halen Gazi Hüsrev Bey Vakfı'ndan maaş almaktadır. Yani dedemiz sadece insanları değil, aynı zamanda hayvanları da düşünmüş. Bir mesleğimiz daha var başka bir yerde olmayan, o da muvekkit ya da muvakit. Arapça, Osmanlıca bilmeseniz de anlarsınız ki vakitle ilgili bir şey. Muvekkit saati ayarlayan, zamanı ölçendir. Ve saat kulemize baktığınızda dersiniz ki olmadı Sanja, muvekkitiniz tembel, saat bozuk. Ben derim ki hiç de değil. Zaten vurguladım çalışkan olduğumuzu ve müvekkitimiz halen günde iki defa saate çıkıp ayarlıyor. Saati ise tam zamanı gösteriyor. Sadece ay dolaşımına göre namaz vakitleri gösteren saattir. Hicri saati ve dünyada tektir. Gazi Hüsrev Bey buraları bir kulle olarak düşündüğü için hemen karşımızda Gazi Hüsrev Bey Kütüphanesi. Yanında Kurşunlu Medresesi, Gazi Hüsrev Bey Hanegahı ve büyük olan yapı Gazi Hüsrev Bey Medresesi. Tüm bunları işletebilmek için ayrıca iki yüz seksen dükkan, iki tane han, bir tane kervansaray, bir tane bedestan, bir tane hamam, bir tane tekke ve sayı bilinmeyen aş evi inşa ettiriyor. Kısacası küçücük bir yerden Osmanlıların on altıncı yüzyıldaki ikinci yeri inşa ettiriyor. Dedemiz bin beş yüz kırk bir senesinde Karadağ tarafından vefat ediyor. Ve o zamanki adetlere göre iç organları direkt olarak oraya gömülüyor. Fakat bedeni büyük bir paşa olduğuna rağmen İstanbul'da değil. Hala Saraybosna'da büyük türbede dedemiz yatmaktadır. Küçük türbede ise onun en yakın arkadaşı, en iyi askeri ve aynı zamanda haznedarı olan Gazi Murat Bey yatmaktadır. Şimdi mutlaka anlamışsınız ki birkaç defa özellikle dedemiz diye vurguladım, değil mi? Bu ne demek oluyor?
Şey, hanım, hanımının buralı olması işte saraylık olmasından.
Ama ona ne söz verdi?
Çocukları bundan sonra bu şehirde doğacak tüm çocuklar bizim dedi. Eşine o sözü verdi.
Yani Gazi Hüsrev Bey kendi eşine verdiği sözünü yerine getirmiş oldu.
Sözden dolayı.
Çünkü onun öz çocukları yoktu. Aynı zamanda kurucumuz da değil. Kurucumuz İsa Bey İsa Begoviç ve Saraybosna bin dört yüz altmış üç senesinde kuruluyor. Yani Gazi Hüsrev Bey gelmeden çok önce. Fakat tüm bunları yaptırdığı için, güzel adetleri getirdiği için, hatta ve hatta halka güzel fikirleri verdiği için en büyük saygıyı, en büyük sevgiyi Gazi Hüsrev Bey kazanmaktadır. O kendi eşine verdiği sözünü yerine getirmiş oldu. Ben de Abdülkadir'e verdiğim sözünü yerine getirmiş olayım ve devam edeyim. Dünya Savaşı'nın başladığı noktasına gitmek isteyen olursa karşımızdaki üç katlı kahverengi yapı var ya, Hemen onun arka tarafında. Açıkçası savaş çocuğu olduğum için savaşlardan bahsetmeyi sevmem. Özellikle bu savaştan, çünkü herkes biliyor neler olup biteni. Ama yine de de bir tarihe dikkat çektirmek zorundayız. O da yirmi sekiz Haziran. yirmi sekiz Haziran bin üç yüz seksen dokuzda ne olduğunu bilir misiniz? Biliyorsunuz da hatırlatma gerekir. Kosova Savaşı. Yine aynı tarih yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört. Birinci Dünya Savaşı. Ve yine aynı tarih fakat bu defa bin dokuz yüz doksan. Milošević tüm Sırpları Kosova meydanında toplayıp burada her şey başladı, burada her şey bitecek konuşmasını yaptı. Yani son savaşının nedenlerinden bir tanesini açıkça söyledim size. Ve dediğim gibi savaşlardan değil, güzel şeylerden bahsedelim. O da güzel değil ama en meşhur çeşmemiz. Derler ki sağ tarafta su içen mutlaka bir daha Bosna'ya geri dönecekmiş. Sol tarafta su içen Bosna'da evlenecekmiş. Boşanmak isteyen olursa her iki taraftan su içmek zorunda kalıyormuş. Oysa hiç içmeyen de pişman oluyormuş. Korkmayın çünkü harika bir uydurma. Nereden geldiğini anlatayım. bin beş yüz yirmi yedi senesinde Gazi Hüsrev Bey İstanbul'a gidiyor. İstanbul'dan geri döndüğünde buradaki halk çok mantıklı bir soru sorar. Koskoca İstanbul'dan öyle güzel bir yerden burada ne işin var, niye geri döndün? Kendisi de cevabı bilmeyince şakadan der ki sudan dolayı geri döndüm. O günden bugüne kadar bizde sadece bir şiir var. Ve şiir diyor ki çarşıda, çeşmeden değil, çeşme bahane. Çarşıda nerede olursa olsun su içen mutlaka bir daha Bosna'ya geri dönecekmiş. Ama sudan ya da inançtan dolayı değil tabii ki. Güzellikten dolayı, insanlara misafirperverlikten dolayı, güler yüzlü olduğumuzdan dolayı, iş icabından dolayı, hiç de değilse o üçüncü kahveyi hiç yapmadığımızdan dolayı.
<laughs> Hatırladınız mı üçüncü kahveyi?
Derim. Güzel, modern, rahat yollardan gezeriz, dolaşırız. Havalı havalı, hiç mütevazi davranmıyoruz, değil mi? Ve en güzel şeyi görmüyoruz. Saraybosna'nın kültürlerin birleştiği nokta. Sol tarafımda Osmanlı, sağ tarafımda Avusturya Macaristan. Anlayacağınız keskin bir bıçakla kesilmiş gibi yan yana iki farklı kültür. Ve aynı zamanda beş yüz metre içerisinde, vurguluyorum sadece beş yüz metre içerisinde beş farklı dini yapı. Cami, sinagog, katedral, Ortodoks kilisesi ve diğer tarafta Protestan kilisesi.
Kusura bakmayın ama Mardin'de bile olmayan bir şey. Dünyanın tek bir yerinde var, o da Kudüs. O nedenle bu şehrin lakabı Avrupa'nın Kudüs'ü. Batısına baktığınızda neyi andırıyor? Bir İstanbul'u düşünelim. İstiklal Caddesi. Ama bizimki sokak. Yani çok daha küçük. O nedenle özellikle yaz dönemlerinde buradan on defadan fazla geçeriz. Artık hangi tarafa gideceğimizi bilmediğimizde şansımızı çarkıfeleğe bırakıyoruz. Ve çarkıfelek ne derse
Burada durun diyor. <laughs> Burada bitir Sanja.
benimki sürekli olarak dik geliyor. Çünkü kalbim o tarafta ama iş icabı. sekiz yüz seksen dokuz yılında Avusturya Macaristan tarafından inşa edilen bir kilise. Daha sonra Papa ta- tarafından ziyaret edildiği için katedral unvanı alıyor. Çok güzel ve nefis bir yapı ama bence hikayesi daha nefis. Bunu inşa etmek istediklerinde Avusturya Macaristan özellikle bu meydana seçiyor. Neden? Çünkü sağ tarafımda Gazi Hüsrev Bey'in sarayı, sol tarafımda Yeniçeri Kışlası ve bunları ayrılıp halkın kafasındaki olan Osmanlı gücünü zayıflatmaya çalışıyorlar. Ama bu defa halk izin vermiyor. Diyorlar ki hayır, inşa ettiremezsiniz. Fakat sizlere Notre Dame gibi bir eser bırakacağız. Şimdi doğrusunu istiyorsanız böyle bir eseri kendi şehrinde kim istemez? Halk izin veriyor, perde kaldırılıyor ve perde inince halk hayal kırıklığına uğruyor. Çünkü gördüğünüz gibi Notre Dame'e hiç benzemiyor. Aslında benzeri var. Prag şehrinde Sankt Petersburg Kilisesi. Ama bizimki daha büyük. Ve benim yalanım da daha büyük. Oradaki daha görkemli, daha muhteşem. Fakat bizimki yine daha zengin çünkü içinde bin sekiz yüz elli senesinde dünya üzerinde ödül alan org bulunuyor. Hala çalışıyor, hala ayinleri onun üzerinde yapılıyor. Fakat ne kadar önemli olsa da da burada bizim için çok daha önemli bir şey var. O da Saraybosna Gülü. Saraybosna Gülü ne olduğunu bilir misiniz? Urfa Gülü'ne hiç benzemez. Gerçek bir bomba izi.
Bu şehirde son savaş sırasında bombanın düşmediği tek bir kare metresi yoktu. Her tarafta düşerdi. Ortalama altı yüz bomba, rekor olarak bilinen üç bin yedi yüz yetmiş yedi bomba tek bir günde. Anlayacağınız her yirmi iki saniyede başka bir bomba. Amaç şehrin ruhunu öldürmektir. Fakat başaramıyorlar çünkü hepsini restore ediyoruz, daha da güçlü oluyoruz. Ama belli olanları restore etmiyoruz. O da Saraybosna güler. Neden? Çünkü ben bunlardan bir tanesini gördüğümde bilirim ki orada yirmiden fazla kişi tek bir bombadan vefat ediyor. Ve maalesef burası tek bir Saraybosna gülü değil. Şehir içinde yüz elli dokuz tane bulunmaktadır. Çarşı içinde otuz dokuz tane. Hemen aşağıya devam ettiğinizde bir tanesini daha göreceksiniz. Orada ekmek sırasını bekleyen yirmi yedi kişiyi öldürüyorlar. Ya da her sene seyrettiğiniz katliam pazarı. Hemen şu yapının arkasında. Tek bir bomba altmış yedi kişiyi öldürüyor, iki yüz on bir kişi yaralı bırakıyor. altmış yedi çarpı üç bin yedi yüz yetmiş yedi hesapladığınızda bu şehirde nasıl bir katliam yapıldığını kendinizde sonuca varabilirsiniz. Ben de söyleyebilirim. Tam olarak on bir bin beş yüz kırk bir sivil, asker gücü katmadan ve maalesef bin altı yüz bir masum olan çocuk. Çocuklar bir daha ölmesinler ve aynı zamanda unutma ve unutturma vasiyeti var olduğu için kötü şeylerden güzel kelimelerle anımsamaya çalışıyoruz. Ben de sizlerden kötü şeylerden bahsettiğim için özür dilerim. Peki Sanja buralarda bir de sönmeyen ateş diye bir şey varmış. Gerçekten var mı? Var derim. Buradan dümdüz devam ettiniz. Sadece iki yüz metre ileride sağ tarafta ateş görürsünüz. Ama hayal kırıklığına uğratırım. Sönmeyen ateş değil. Gazla çalışan ve adı sönmeyen ateş olan bir anıt. bin dokuz yüz kırk altı senesinde İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle bu şehrin kurtuluşunda vefat eden tüm şehitlerimiz için yapılan bir anıt. Ve gerçekten kırk altıdan bugüne kadar sadece bir defa sönüyor. bin dokuz yüz doksan iki senesinde ki düşmanlarımız bize gaz kapattıklarında. Ama iki dakikalık olan bir iş, çünkü çevredeki olan halk kendi evlerinde eşya parçalayıp ateşi devam ettiriyorlar. Yukarıdakilere bir mesaj gönderebilmek için. Bizleri asla ve asla söndüremezsiniz, biz alevlenmeye devam ederiz diye. Bu sözümüzü yerine getirdiğimiz bence belli. Hala yanıyoruz, hala ortalığı yakıyoruz. Ve son olarak şunu diyorum. Gerçek Saraybosnalı üç şeyden korkar.
Savaştan değil. İlki rüzgar. Hatta dalga geçeriz, deriz ki kokudan kimse ölmez ama ceyrandan ölür. İkincisi çok sevdiğimiz, çok saygı duyduğumuz birinin önünde rezil olmaktan ve umarım rezil olmadım. Üçüncüsü ise benim için en önemli, gerçekten çok önemli ve bence herkes için en önemli olmalı. O da başkasının hakkını yemekten. Size karşı yanlış bir şey yaptıysam hakkınızı helal edin. Benden bu kadar ve artık o alkış patlasın.
Bravo Sanja.